İlgi duymak ya da doğrudan satışın içerisine girmek, danışman olmak tercih edilen konulardan biri oluyor. Peşi sırada belirsizlikler yine daha fazla kazancı, kendini güvene almayı ortaya çıkıyor. Bu sefer iş fırsatını değerlendirmek daha fazla ortaya çıkmaya başlıyor. Mesela özellikle belirsizliğin olduğu, krizin olduğu dönemlerde bizim şirketimize danışman olarak katılan erkeklerin oranı sayısı artmaya başlıyor. Ve gayet belirgin bir şekilde arttığını görüyoruz kriz dönemlerinde.
Bugün durum ne?
Bugün yine belirsizlik var. Yine aynı şekilde devam ediyor. Tabii bunun yanı sıra erkeklerin güzellik ürünü olan yakınlığı da bunu arttırıyor. Bir parça daha fazla artıyor erkek ürünlerinin tüm güzellik ürünleri içerisindeki payı daha hızlı artıyor. Her sene böyle pazar büyümesinden %2-3 oranında daha fazla artıyor. Bir yandan da iş fırsatı geldiğinde tahmin ediyorum yakın zamanlarda, zaman içerisinde daha fazla sayıda erkek danışman görüyor olacağız.
Evet, ama yine de yüzler kadın yüzü oluyor. Tülin Hanım'la çalışmaya başladınız. Orada kadın ağırlıklı bir pazar olarak düşünsek de erkek tüketiciler de son derece hızlı bir şekilde talep etmeye başladılar. Oradaki değişimi siz nasıl görüyorsunuz?
Erkeklerin kişisel bakımı mı?
Evet.
Erkekler evet, Kemal Bey'in dediği gibi son yıllarda gerçekten ürünlere daha fazla önem vermeye başladılar. Ve yani onların da görüyoruz dolaplarında işte kadınlar gibi nemlendiricileri var, gözaltı için ayrı, ciltleri için ayrı. İşte hani zaten tıraş losyonlar hepsi zaten hep vardı ama bunlara gittikçe eklenmeler oldu. Sanırım hani biz kadınlar onları da ekledik, hani etkiledik zamanla. Ve de yani işte değişen dünya ile birlikte sonuçta kendilerine daha fazla bakıyorlar.
Yeni bir pazarı da beraberinde getiriyor.
İşin açıkçası kadınlardan teşekkür alıyoruz ki hani artık ürünlerimi oğlumla, eşimle paylaşmak durumunda kalmıyorum diyor.
Ay tabii ki.
Bugün bana kaldı.
Gerçekten nemlendirici, nemlendirici dedikleri bir nokta oluyor.
<laughs>
Evet.
Tabii. Şimdi pazarın genişlediğinden bahsediyoruz. Aslında Türkiye pazarını nasıl anlatmak lazım? Kozmetik dediğimizde geçtiğimiz günlerde de selektif kozmetiği konuşmuştuk. Doğrudan satış yöntemiyle nasıl bir pazar, daha mı cazip bir pazar haline geldik?
Doğrudan satış yani Türkiye gerçekten yani 3 milyar euroya yakın bir güzellik endüstrisi, güzellik sektörü var. Bunun içerisinde yani 2013 sektör büyümesi %6 kadar, doğrudan satış daha da fazla büyüyor. Bunun temel sebebi aslında çok uzak illerde, ilçelerdeki bütün tüketicilere ulaşabiliyorsunuz. Yani Türkiye'deki kargo dağıtım altyapısı gayet kuvvetli bir yapı ve bugün merak etmiştim, geçtiğimiz hafta içinde sormuştum. Mesela Urfa'nın Viranşehir'inde 200'den fazla satış danışmanımız var. Ne bileyim Ardahan'ın Posof'unda onlarca danışmanımız var. Yani dolayısıyla doğrudan satış daha iyi penetre olabiliyor, daha iyi ilerleyebiliyor. Bu net bir şekilde gözüküyor.
Evlere giriyor değil mi?
Evlere giriyor.
Çok Ne?
Ve farkı yaratan tarafı da çok arkadaş tavsiyesi. Yani ben Tülin Hanım'ın kullandığı cep telefonu, bir cep telefonu alacaksam Tülin Hanım'ın kullandığı cep telefonuyla ilgili yorumunu dinlediğimde daha rahat karar verebiliyorum. Doğrudan satışın yarattığı bir güzel avantaj da bu. O yüzden güzellik sektörü büyüyor, doğrudan satış daha fazla büyüyor.
Peki Tülin Hanım'a da soralım o zaman, ne tavsiye ederler? Hani yeni sezona başladık. Yeni sezona başladığımızla birlikte hangi renkler dedik? Green dedik. Siz aksine kırmızı dediniz. Başka tüyolar var mı hanımlara?
Evet, renkleri kesinlikle görüyoruz bu sene bol bol. Bordo, daha doğrusu orman meyve renkleri diyelim. İşte bütün o işte üzümler, ahududular, vişneler, o renkleri bol bol görüyoruz. Çünkü kışa çok güzel yakışan bir renkler ve beyazlıyoruz sonuçta hepimiz işte kışın maalesef. <laughs> Ama bir taraftan da güzelliği var. Yeşil zeytin, olive dediğimiz renk de çok böyle ön plana çıkan. Ama bunların metalik versiyonları. Mat değil de daha parlak, sedefli versiyonları çok çok moda ve aynı anda hem gözü hem dudakları vurgulamak da çok moda. Eskiden işte birinden biriydi. Yine işte belki hani bütün her şeye inat, sürdükçe sürmek falan gibi, renklendikçe renklenmek. Yani sezonda ön plana çıkan bunlar.
Evet, biz az önce konuştuk, paradigmalar değişiyor dedik, oyun daha yeni mi başladı dedik. Aslında makyajda da kozmetikte de öyle, hani tek şeyle kalmayın, işte kırmızı bir ruj olacak, diğerleri sade olacak gibi değil. Renk ve belki de canınız neyi istiyorsa, değil mi? Moral ekonomisi işliyor dedik. Son olarak süremizin sonuna geldik ama tüm bunlar buradaki potansiyel yatırımı da beraberinde getirir mi?
Yani biz Oriflame Türkiye olarak gerçekten şu anda 60'tan fazla ülkede operasyon gösteren bir şirketin ilk 10 ülkesinden birisiyiz. Ve Türkiye üzerindeki beklenti hızla artıyor. Tabii dünyada farklı başka ülkelerde de rakipler var ama Türkiye böyle artık ilk 3'e doğru hedefleniyor ve Türkiye'de bu anlamda yatırımlar konusunda çok daha sıcak bakılmaya başlandığı bir noktadayız.
Evet, umarım o haberleri de alırız sizden. Çok teşekkür ediyorum değerli
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
katılımınız için Tülin Şahin ve Kemal Kaya, Oriflame Türkiye Genel Müdürü.
ediyoruz.
Teşekkürler. Farklı bir renk oldu.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi